Yeni Altayların ülkemize, milletimize ve kahraman ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemizin modern ana muharebe tankı olacak Yeni Altay tankıyla savunma sanayi atılımlarımızı taçlandırmayı hedefliyoruz. Yeni Altay tankımız 10 yıl önce ilk ortaya konan prototipten çok farklı ve üstün kabiliyetlere sahiptir. Bilhassa mühendislerimiz pek çok engelin üstesinden gelmek için büyük bir fedakarlıkla emek harcadı. İhracat lisansı alınamayan tüm alt sistemlerin yerine yerli ve milli alt sistemler tasarladılar. Değişen muharebe sahasının ihtiyaçlarına teknolojik, dijital ve mekanik birçok yeni sistemi tankımıza entegre ettiler. Sonuçta yüksek yerlilik oranı, ileri teknolojisi, dünyadaki benzerlerinden üstün özellikleriyle ortaya Yeni Altay çıktı. Tankımızın bu coğrafyada silahlı kuvvetlerimiz için çok önemli bir güç çarpanı olarak görev yapacağına inanıyorum.